Abi ben oraya kasaba gittim. Et alacaktım kasaptan. Günlük rutin yaptığımız işler. O arada müşterim vardı. Ben de müşteriyle konuşayım dedim.
Ferit Usta sırma su.
Sonra gelsin. Müşteri, müşteriyle konuşuyordum. Arkamda bir gürültü oldu.
Tamam.
Döndüm sırtımı, baktım araba çarpmış. Anne kız bir yerde, çocuk bir yerde. E tabii ben de hani bir baba olduğumdan dolayı gözüm çocuğu gördü sadece. Gittim, gittim müdahalemi yaptım.
Kucakladınız herhalde.
Kafasına mafasına baktım, eklem yerlerine baktım. Kırık çıkık var mı yok mu diye. Çocuğu kontrol ettim. Tabii o arada annesi panik yapmıştı. Elimden almak istedi ama annesi titriyordu zaten. Titrediğinden dolayı çocuğu annesine vermek istemedim. Ben sadece çocuğa odaklandım. Çocuğa baktım. Şükürler olsun ciddi bir şey yoktu. Sürücünün yanındaki hamileydi. Bayan hamileydi. Sürücü hamile değildi. Yanındaki bayan hamileydi. Tabii o da korktu bir anne duygusuyla. Çok korktu. O zaten e, kendinden geçti. Ambulans geldi. O anda ambulansı çağırdılar. Ambulans geldi. Zaten Suriyeli, Türkçe bilmiyorlardı. Ambulans geldi, aldı götürdü onları. Şükür yani ciddi bir şey yoktu. Şoför dikkatliydi yani. Şoför ani fren yaptı. Üstünden geçmedi. Yani şoförün dikkatinden dolayı çok ciddi bir olay olmadı ama kadın dalgındı zaten. Artık bir problemim vardı bilmiyorum. Dalgındı. Kadın zaten arabanın önüne atmış kendini. Zaten videoda da belli oluyor kameralarda.